Dos, tres, cuatro, rumba. Ella quiere su rumba.
Evet kıymetli üreticilerimiz, 2 numaralı padomuz 132 bin liraya 138 numaralı hanımefendiye hayırlı uğurlu olsun.
Bari 130'a alan ne kazanacak? He ya, çok pahalı. He?
Aynı zamanda hanımefendi bizlerden bir buzağı hediye aldı.
130 bin lira değil mi? 132.
Buzağı burada.
Ne alacak bunu? Ya burada işte göstermelik biraz alım var gibi.
Şimdi 3 numaralı padomuz satışta efendim. Bu hayvanlarımız ortalama 590 kilo civarı.
Değil mi?
Bu hayvanların gebeliği de yine aynı şekilde.
Aldım desinler diye bir alım var burada. Biraz öyle.
Bu hayvanları bu mezatta 50 bin liradan mezata sunuyorum efendim. 50 bin lirayı görmek istiyorum bu parçaya.
50 binden de verin, ne var yani? Değil mi?
50 bin
Ona da çekiliş yapın.
çok peşinde koştuğumuz, yani mezatımızın en genç ve en yakışıklı beyefendisinden 143 numaradan hoş geldiniz.
Değil mi? Bir tane de 50 bin liraya verin bugün özel.
İsminizi öğrenebilir miyim beyefendi? Mehmet mi? 50 bin lirayı sana verdim. Vermezlerse teklif sana satacağım. 55 bin lira geldi 175 numaradan.
Vermeyin kimse arkadaşlar. Değil mi? He?
60 geldi efendim.
Kimse vermeyecek.
65'i gördüm bu parçaya.
Değil mi?
70 geldi.
Ne olsa hayvan bitmeyecek.
75'i gördüm Bursa'da. 80'i verdim 77 numaraya. 85'i verdim 132, 94 numaradan geldi. 94 numaraya verdim 100'ü. 105'i arıyorum 19 numarada efendim 105. 110'u arıyorum bu partiye. 110 geldi 117 numarada. 115 geldi efendim 139 numarada. Arıyorum bu partiye 120'yi de gördüm 180 numarada efendim.
Dayımım gören yok yan taraftaki dayımım.
21'i arıyorum.
Mücadele ediyor ama.
21'i gördüm efendim 86 numarada. 22 arıyorum bu partiye. 22'yi gördüm, 23 arıyorum. 23'ü 117 numaraya verdim. 24'ü arıyorum bu partiye. 24'ü de gördüm efendim. 25'i arıyorum bu partiye.
Ya baba ver 50 binde kaldırayım bir tane ya.
25'i arıyorum bu partiye. Bu partiye 125 bin lira yoksa 124 bin liraya 86 numaraya satıyorum, satamıyorum geldi.
Baba ver 50 binde kaldırayım bir tane. He?
25 geldi efendim, 26'yı arıyorum bu partiye.
50 binde kaldırak bir tane.
26'yı arıyorum bu partiye 126 bin lira yoksa 125 bin liraya 180 numaraya satıyorum, satamıyorum geldi buradan.
İlk açılışta kaldırak 50 bin. Verler.
26 geldi efendim. 27 arıyorum. 27 de geldi arkasına, 28 arıyorum.
10 numaralı padoğa kimse girmeyecek.
128 bin liraya arıyorum. 27 bin liraya 180 numaraya tutamadım.
Şey var mı?
Geldi efendim. 128'i gördüm. 29'u da gördüm.
Biraz yaklaştır olmazsa ses almayabilir. Alıyorum şu an. Evet arkadaşlar, açık arttırmayı gördünüz. Fiyatları da gördünüz. Hemen Kemal hocam da videoyu çekiyor. Onun da yorumlarını alalım. Fiyat olarak epey yukarıda değil mi?
Ya geldik baktık da fiyat olarak yani 125'ten başlıyor.
Evet, 127, 125 mi en düşük verilen fiyat?
130'un sanırım 126 civarı.
35 herhalde en yüksek verilen fiyatlar.
132 133'ü gördü herhalde. Bunlar yani çok pahalı fiyatlar.
Fiyatlar şöyle pahalı. Nedeni de burada açık arttırma var. İnsanlar ister istemez biraz bu açık arttırmanın seyri, heyecanı. O yüzden fiyatları yükseltiyorlar ama Şu an bu şartlarda hayvanlar yurt dışından geliyor bildiğim kadarıyla. En az 30 tane alım var.
Evet.
Değil mi? Az önce arkadaşlar da vardı. Yaklaşık 80-90 bin civarına geldiği söyleniyor.
Evet.
Değil mi? 5-6 aylık gebe.
Kıymetli misafirlerimiz bekliyoruz efendim.
Ama buradaki hayvanlar biraz fazla beslenmiş. 600 kilo canlı ağırlıkta.
Gelin kaldığımız yerden devam edelim. Şu an mübarek günde içimizde oruçlu misafirlerimiz var.
Canlı ağırlıkları da çok yüksek. Bu hayvanları doğumuna kadar da iyi bakmak gerekiyor.
Bitirelim, ayrılalım, güzel, mutlu, sorunsuz bir şekilde.
Bunların vermiş olduğu yem miktarının altına inersek ne olur baba?
Zayıflar hocam.
Hayvanlar zayıflar, ketozise girebilir.
Evet.
Bir sıkıntı da o yani. Buradaki hayvanlarda alan arkadaşlar buranın yem rasyonuna uymak zorunda. Daha az, hep anlatılıyor işte Angus az maliyetle besleniyor ama buna da dikkat etmek gerekiyor. Çünkü hayvanlar 600 kilogram canlı ağırlığında biraz yağlanmış. Yani piyasadan biraz yüksek kalıyor. Sebebi de dediğimiz gibi mezatın kendine özgü heyecanı. İnsanlar burayı biraz da yarış olarak görüyor.
Evet kıymetli misafirlerimiz, sizleri tribüne davet ediyorum.
O yüzden fiyatlar yüksek kalıyor. Ama şu an yurt dışından gelen fiyatlar yaklaşık 80-90 bine tekabül ediyor.
Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Mezatımız güzel bir şekilde, mutlu bir şekilde tamamlayıp ayrılalım efendim.
Evet, yarışmaya tekrar katılalım, devam edelim.
Hepinizi tribüne bekliyoruz.
Sen de dinleyelim dostum. Sen ben bu fiyatları almam dedin.
Yok, ben bu fiyatlara almam yani.
Evet.
Dışarıda 90 bin lira olan hayvanı burada 120-130 zor.
130 bin lira almaz.
Aynen öyle.
Sonuçta buradan para kazanma amaçlanıyor.
Dost mezat kaldığı yerden devam ediyor.
Yani istediğimiz canlı ağırlığın da üstünde bu hayvanlar. 600 kilo, 600 kiloya yakın.
Tabii.
Gerek yok.
Sonuçta biz bunu kestirmeyeceğiz.
Alalım abi hayvanları içeri.
Evet, besleyeceğimiz için.
Sütünü de kullanmayacağız.
Evet.
Besle kullanacağımız için bir yavru, sağlıklı yavru.
Bize 350-400 kilo olsun. Senede bir yavru versin yeter.
Bu kadar basit.
Aynen.
Evet. Yarışmamıza devam ediyoruz.
83 numaraya satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun.
Evet, satılan hayvanlar bu şekilde. Evet, fiyatlar yüksek kalıyor arkadaşlar.
Evet kıymetli misafirlerimiz, 15 numara lotomuz 124 ile 83 numaralı beyefendiye hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Sonuçta bizim insanımız biraz işin kumarını seviyor.
Şimdi 16 numaralı alacağız.
Açık arttırma biraz böyle fiyatları yükseltiyor.
Evet partiye.
Kilogramla da alakalı olabilir.
110'u.
Kilogram fiyatı yüksek olduğu için bu fiyatlar normal kabul edilebilir.
115'i 59 numaraya efendim. 120'yi arıyorum. 115 sende beyefendi. Size verdim 115'i.
Evet.
120'yi arıyorum bu partiye. Bu partiye 120 yoksa 115 bin liraya satamadan 120 geldi. Numaradan daha önce geldi efendim. 21 var mı? Geldi 59 21. 22 arıyorum bu partiye. 22 arıyorum. 22 83 numarada. 23 arıyorum efendim. 23'ü arıyorum bu partiye. 102 bin liraya 83 numaralı beyefendiye satıyorum.
Karşıya mı? Gel.
Satıyorum. Satamıyorum. Geldi efendim. Buradan daha önce geldi. Biraz hızlı olun ama siz de çok yavaş kaldırıyorsunuz. Verdim efendim 123 bin lirada 10 numarada Ankara'da. Evet. Satayım mı? 123 bin liraya. 123 bin liraya 10 numaralı hanımefendiye satıyorum. Satıyorum, satamıyorum. Geldi 24. 25 arıyorum bu partiye. Bu partiye 25'i arıyorum. 25'i arıyorum. 25 yoksa 24'e 83 numaraya satıyorum. Satamıyorum. 88 numaradan daha önce geldi. Evet efendim. 26'yı gördüm. 27'yi arıyorum. 27 bin lira. Yani 127 bin lira yoksa 126 bin lira.
Oo, tam noktasıymış be.
88 numaralı beyefendiye satıyorum. Satıyorum. Geldi. 27 geldi efendim. 28 arıyorum bu partiye. 128 bin lira yoksa 127 bin liraya 83 numaralı beyefendiye satıyorum.
Ekmek yok hocam. Bize buradan ekmek yok.
Satıyorum. Sattım. Hayırlı uğurlu olsun. Daha önce mezattan bizden hayvan aldılar. Onlar da Ankara'dan gelen misafirlerimiz 105 bin liraya.
Şimdi biz burada değiliz bir hekim olarak. Durun.
Şimdi 105 bin lira sizde.
Evet var. Bir gözümde problem var.
Onlar geldi 90 bin liraya hayvan aldı. Şimdi dediler yine gideriz 90 bin liraya alırız. Bir geldiler az önce bakıyorum diyorlar biz nereye düştük abi? Ne oluyor burada?
Dağdan anavar falan mı geldi?
Hepimiz ekmek yesin diye uğraşıyoruz.
Dağ hayvanı derler ya.
110'u da gördüm efendim. 115'i arıyorum bu partiye.
Hakikaten de dağ hayvanlarından ne para vermiş derler ya.
115'i size verdim. 120'yi arıyorum bu partiye.
Şu Peker'in orada dağlarda geziyor ya baba bunlar.
Bu partiye 120 bin liraya arıyorum efendim.
Siyah siyah. Onlar da herhalde böyle yağlandırsan böyle görünür ya.
120 bin lira yoksa 115 bin liraya 130 numaralı
He?
Bunlara da günde 4 kilo saman, 8 kilo
beyefendiye satıyorum. Satıyorum, satamıyorum.
He.
silaj, 4 kilo yemle.
83'ten geldi 120.
Onlar da şişer ya.
120 bin liraya 83 numaralı beyefendiye satıyorum.
Eskiden biz böyle piç hayvan ya.
Satıyorum.
Değil mi? Piç kara, yerli kara.
Satamadım. Geldi 21. 22 arıyorum bu partiye. Bu partiye 22 de geldi. 23 arıyorum efendim. 22 83 numaralı. 122 bin lirada 23 bin lira yoksa 122 bin liraya 82 numaraya satıyorum.
Hakikaten çatı çok güzel ya. He? Branda, branda değil mi?
Satıyorum. Sat.
Beyaz branda. He?
Tamam geldi efendim oradan.
Sera sistem hocam.
23 geldi efendim.
Çok güzel. Antalya kuru hayvanları.
24'e gördüm. 25'i arıyorum efendim.
Burada vantilatörün altında yatıyor ben burada.
25 yoksa 124 bin liraya
He.
İncir ağacının altında kavrulur o.
83 numaraya satıyorum. Satıyorum. Sat.
Kavrulur bunları.
Tamam geldi.
Yani
25 de geldi efendim.
Hocam
26'yı arıyoruz bu partiye.
geliyor, rezillikle geliyor.
26'yı arıyoruz bu partiye.
alışıyor.
26'yı da gördüm. 27'yi arıyorum.
Buradakiler 5 yıldızlı otelde gibi baba.
27 var mı?
Otelde 2 yıldıza düşürüyor hocam.
126 bin liraya 83 numaraya satıyorum.
2 yıldıza giderse hayvanlar strese girer.
Satıyorum. Sattım. Hayırlı uğurlu olsun.
Aa, güzel sistem kurmuşlar ya. Demek ki bu Avrupa'da bir yer takip etmişler.
Böyle bir sistemi o değil de baba, böyle bir sistemi biz kurabiliriz ya.
Hem salsak hayırlı kara borsa
Arkadaşlar bu hayvanları 500 kilo civarı. Bu hayvanları siz kıymetli üreticilere üst üste 50'şer bin liradan sunuyorum efendim.
Artık insanların umudu kırılmış. Fiyatı yüksek vermiyorlar bak.
50'şer bin liradan 50'yi gördüm 19 numarada.
135'in şeyi gitmiş.
Abi var ya Mike Tyson gibisin ha. Vallahi çok yakışıklısın maşallah maşallah. Şu alayım abi.
Gazı verdi al diyor yani.
55'i size verdim efendim. 55'i size verdim. 60'ı verdim 94 numaraya. 65'i de size verdim. 70'i size verdim hanımefendi. 75'i size verdim.
124.
80'i dayıma verdim. 85'i size mi vereyim? Size verdim 80. 90 arıyorum. 90 efendiye verdim. 100'ü size verdim. 140 numaraya.
Mezatın başındaki o alevli satışlar yok.
105'i 139 numaraya verdim. 110 arıyorum. 110'u 75 verdim. 115'i 94 numaraya verdim.
Fiyatlar ağır ağır düşmeye başladı.
120'yi arıyorum dayı.
Gerçek fiyatlara doğru gidiyoruz.
120'yi dayıma verdim.
O zaman mezatın sonunda almak lazım.
Evet. 120 bin lirada 9 numarada. Bu hayvanları 120 bin liraya
Sonunda da pahalı olur hocam. İyi alıcılar gene.
Parası olanlar başta veriyor.
59 numaralı
Aynen.
Değil mi?
dayıma
Bekleyeceğiz.
O zaman mezatın sonunda aynı bu şey gibi.
satıyorum. Satamıyorum.
Pazarın sonları da genelde fiyat düşüyor
Satamıyorum.
Aynen.
ya.
Satamıyorum. 21 geldi bu parçaya.
Ölücüler olarak.
Evet, ölücü.
22 arıyorum bu parçaya. 122 bin liraya arıyorum bu hayvanları.
Biz ancak pazarın sonunda alırız.
Bu hayvanlara 122 bin lira yoksa 121 bin liraya 83 numaralı beyefendiye satamıyorum.
Şu 50 bin liraya ben vermek istiyorum ya. Nerede o şey? Nerede?
22 geldi. 23 arıyorum.
Şu 50 bin liraya ben de çek de.
23 geldi. 24'ü arıyorum.
Baba.
24'ü arıyorum bu partiye.
Ben bir 50 bin liraya kaldırayım.
Bu partiye 24 yoksa 123 bin liraya 83 numaraya satıyorum.
50 bin liraya verirlerse alacağım.
Satıyorum. Sattım. Hayırlı uğurlu olsun.
50 bin lira gelince tamam, 50 bin açılışı ben yapacağım. Kaçlı hayvan? Hayvan strese sokuyor. Tamam.
Grupları mı onu çıkaracaklar? Bak tohumu.
Evet.
Tohumu, tosunu da içinde var.
Koltuğunu mu satacak?
Sonra bir şey. Sonra alabiliyorsun.
Ben buradan
Sesi kısın.
Angus.
Evet kıymetli misafirlerimiz, hızlı bir şekilde satalım bu padoğu.
Bunlar onun. Dur.
Evet efendim, 19 numaralı padoğumuz satışta.
Dur. Tut. Tut. Tut.
50 görüyorum bu partiye.
Tut. Beni göster. Beni göster.
Çık oradan çık.
Strese
Sözleşme imzalayacağız. Bilginiz olsun efendim. Evet efendim. 21 numaralı padomuz satışta. Üst üste 50'şer bin liradan satışa sun. 50'yi gördüm. 55 gördüm. 60 gördüm.
Ben veriyorum.
65 gördüm. 70, 75, 75 bin lirada 90 numarada.
75'te kaldım. İndiriyorum. Cesaret edemiyorum.
Evet efendim, 80'i gördüm 60'ta, 85'i 37 numaraya verdim.
Ben de kalacak biraz olsun baba.
80'i 60'a verdim. 85 94 numarada efendim. 90'ı gördü 198'de. 95'i vereyim mi? 95'i 145 numaraya verdim. 100'ü arıyorum. 100'ü 114'e verdim.
105'i verdim 75'e. 110'u arıyorum bu partiye. 110 da gördü 19 numarada. 115'i arıyorum.
O hayvanı gördükten sonra insanlar çekildi.
Bu partiye 115 de geldi efendim 139 numarada. 120'yi arıyorum bu partiye. Bu partiye 120 bin lira yoksa 115 bin liraya 139 numaralı beyefendiye satıyorum.
Onu çıkartmaya çalışıyor.
Satıyorum. Satamadım. Geldi efendim 120.
120 mi? Fiyat düştü 120'ye kadar.
88 numaradan geldi 120. Evet efendim.
3 lira düştü hocam, ne düşecek?
Bu hayvanları 120 bin liraya 88 numaralı
Kilo da düşüyor hocam ondan dolayı.
Kilo mu düşüyor?
beyefendiye satıyorum.
600 başlamış burada, bunlar 500 kilo hocam.
Satıyorum. Sat.
He.
Hayırlı uğurlu olsun.
Anladım.
Bu hayvanları siz kıymetli üreticilere 50'şer bin liradan sundum. 50'yi gördüm. 55'i de 118 numaralı beyefendiye verdim. 60'ı da size verdim. 65, 70, 198 numaralı. 75'i size verdim efendim. 80, 85, 90, 95, 132 numaralı. 105'i arıyorum. 105'i 202'ye verdim. 110 arıyorum. 110'u 224'e verdim efendim. 115'i de size verdim 19 numaralı beyefendiye. Evet efendim, 120'yi gördü bu parti 83 numarada. Bu parti 120 bin lirada 83 numarada, 21'i de size verdim. Vereyim mi? Ve efendim 220 numarada 121 bin lirada 22'yi arıyorum bu partiye. Bu partiye 22'yi de gördüm 83'ten 23'ü arıyorum. 23 yoksa 22'ye 83 numaralı beyefendiye satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun.
Kaça gitti 120 mi? Var abi.
Olarak kendisi bizim için çok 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 değerli. Yani benim dilim dönüyor. Allah'a şükür, hamdolsun. Yani şey olmuş, kız gelinlik gelmiş, evlenecek işte. Demiş ki annesi kıza.
Evet, bu grup boğalı grup değil mi?
Kızım demiş, seni demiş paralıya mı vereyim, dilliye mi vereyim?
Gebe olup olduğu belli mi bunların?
Ana demiş, beni dilliye ver.
Bunlar boğalı.
Paralının parası biter, dilli her yerde para kazanır demiş.
İçinde bir boğa ve kaç adet şey var?
Hamdolsun, dilimiz dönüyor. 34 numaralı padonumuz satışta.
Ona birli satılıyor değil mi?
Evet efendim, bu hayvanları üst üste 50'şer bin liradan satışa sundum.
O da adet fiyatı.
50'yi gördüm, 55 size verdim hanımefendi. Buraya gelmek ister misiniz?
Adet fiyatları. Boğanın fiyatı ne?
Gelmek ister misiniz?
Dişi fiyatı ne? Dişi kaça biterse.
55 bin lirayı size verdim. Size satamayacağım ama kusura bakmayın.
O da o fiyata mı bitiyor? İyi o zaman.
60 efendim 32 numarada. 65'i gördüm efendim. 70'i gördüm efendim.
Memeye baksana oğlum.
75'i gördüm.
He? Pompa He?
80'i görmek istiyorum. 80 yok. 80'i gördüm efendim. 85'i gördüm.
Tipsiz memeleri var hayvanın.
90 arıyorum bu partiye. 90 19 numarada. Bu hayvanlarımız son tohumlu padonumuz.
Oradan belli bu hayvan süt vermeyeceği.
95'e 75'e verdim. 100'ü arıyorum.
Anca buzağısını doyurur değil mi?
132'ye verdim efendim.
105'i 117'ye verdim. 110'u verdim efendim. 115'i verdim. 120'yi arıyorum. 115 bin lirada 139 numarada bu hayvanları 115 bin liraya 139 numaralı beyefendiye satıyorum.
Boğada ne et vardır? Var mı?
Satıyorum. Satamıyorum. Geldi efendim 120. 120 geldi bu partiye. 120 geldi bu partiye. 121 88 numaralı beyefendiye satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun.
Kaça verdi? 120'ye bitti. 10 tanesi 1 milyon 200. 1 milyon 300 bin lira. 1 milyon 300. Bir servet ya. Bir lüks araba fiyatı. Ama bunun geleceği var baba. 10 tane hayvanı şu an buraları sağlam geliyor. Kaç aylık bunlar? 3-4 aylık herhalde. Etten kesilmiş alıyor. Gayet güzel şirin duruyorlar ya. He? Ama Angus görüyor musun? Hayvanların Holstein olsaydı bir kere kemik olurdu. Zayıf olurdu.
Evet kıymetli misafirlerimiz, kıymetli katılımcılar, bu hayvanlarımız padoklardan hayvan alan kadın üreticilerimize hediye edecek hayvanlarımız efendim.
Öyle mi? Şey talaş mı atıyorlar şeye? Talaş var gözüküyor değil mi?
Bunları inşallah alan alan diyeceğiz. Şimdi bunlar dişi olduğu için tekrar alalım. Dişileri erkekleri almadan önce yanımızda bir hanımefendi var, onunla tanışalım.
Bunlar dişi mi?
Nereden geliyorsunuz?
Erkek mi bunlar? Besilik o zaman bunlar değil mi?
Feriha Hanım bizim için önemli.
Dişi dişi.
Afyon'dan geliyormuş. Kendisi ben diyor ileride diyor çok büyük işletme açacağım.
Niye saldılar bunları oraya?
İneklerimi sizden alacağım diyor. Bizden mi alacak? Söz mü?
Hediye mi verilen bunlar?
Tamam o zaman. Feriha Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Afyon'dan gelmiş. Bizi yalnız bırakmamış. Bugün efendim? Tamam. Bir tane buzağı benden hediye. Tamam. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Zenginin cennetin kapısını cömertler açarmış. Kapıda bekleyeceğim sizi. Sorun yok. 40'ı gördü bu parça. 45'i gördü. 50'yi 178'e verdim. 55'i gördü efendim. 60'ı gördü bu parça. 61'i gördü efendim. 62'yi arıyorum. 62 60 numaradan.
Yeter lan artık yeter, manyak herifler.
63 geldi efendim.
Gebe hayvan fiyatı verecekler.
64 geldi efendim.
Değil mi?
65 geldi efendim.
65 geldi 168 numarada. 66 geldi 97 numarada.
Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan?
67 geldi efendim. 68 geldi efendim 64 numarada.
Bu hayvanlar buzağı lan. Baba bu hayvanlar buzağı ya.
70 geldi. 71 geldi efendim bu parçaya. 72 geldi.
He.
73 geldi efendim. 74 geldi efendim.
Gaza geldi arkadaşlar.
74 bin liraya. Abi gözünü seveyim. 74 bin liraya sana satacağım. Yalnız şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu hayvanın gebesini zaten 110 ses 110-120 liraya sattık.
He.
Gözünü seveyim. Bunlar düve mi ya? Tamam biz de ekmek yiyelim de. Sen 74 bin lira 168 numaralı beyefendiye satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun.
Bozağı sattı baba ya. Hadi gidelim hocam. Gidelim. Evet sevgili arkadaşlar. Mezatın biz sonuna geldik.
4 bin liraya 168 numaralı beyefendiye hayırlı olsun buzağlarımız, iki tarafta pişman olmasın inşallah.
Mezatın sonuna gelmedik ama biz artık bırakacağız. Gördüğünüz gibi başlangıçta 130 gibi, 130 bin gibi fiyatlar, sonrasında 120 bin gibi fiyatlara düştü. Şu an buzağlar satılıyor. Kaça gitti? 75 bin gibi rakama, 74 bin gibi rakama satışa çıktı. Yine 10 dişi bir erkek şeklinde satışlar oldu az önce. Onların da fiyatları 120 bin liraya gitti. Onların gebe olup olmadığı belli değil. İçerisinde bir erkek ve 10 tane dişi var.
Evet kıymetli misafirlerimiz, 30 numaralı padoğumuz 168 numaralı beyefendiye 74 bin liraya hayırlı uğurlu olsun.
Gördüğünüz gibi karşıda işletme, sera tipi işletme, gayet Çukurova'da güzel bir işletme.
Şimdi 35 numaralı padoğumuz satışa üst üste 25 bin liradan satışa sundum.
Her taraf fan dolu. Serinletme açısından fanlar kullanılıyor. Fiyatlar biraz yüksek piyasaya göre, ister istemez mezatın özelliği, anlamı da bu.
25'i gördüm. 30'u gördüm efendim. 3 35'i arıyorum bu parçaya.
Biraz yarışma halinde olduğu için insanlar ister istemez Türk tabiriyle gaza gelip fiyatları yükseğe çıkarabiliyorlar.
35'i gördüm numarada. 40'ı arıyorum. 40'ı size verdim efendim. 45'i gördüm. 50'yi gördüm. 55 50'yi size verdim. 55'i arkaya verdim efendim. 187'ye. 60'ı arıyorum.
Gördüğünüz gibi mezatı artık bitiriyoruz.
60'ı gördüm 110 numarada. 65 geldi efendim. 65 de geldi.
Videomuzu beğenip yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Bu hayvanları 66'da geldi efendim. 67'yi arıyorum.
Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.
67'yi arıyorum. 67 geldi 64 numarada.
Hoşça kalın, sağlıkta kalın, takipte kalın.
68 geldi efendim.
Kendinize iyi bakın.
69 geldi efendim.